Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Şengün, göçmenlik avukatı. ICE yani Amerika'daki göçmenlik polisi arkadaşlar 2024 yılına ilişkin sınır dışı raporunu yayınladı. Ben de kısaca sizlerle bu videoda bundan bahsedeceğim. Şimdi bu son yayınlanan rapora göre her yıl kaç kişiyi sınır dışı ettiğini, bu sınır dışı edilmenin sebeplerini, hangi ülkelere gönderildiğini bu kişilerin ve bu kişiler nerede en çok yakalanıp da sınır dışı ediliyor, buna ilişkin birçok bilginin olduğu bir rapor yayınlıyor ve 2024 yılına ait raporda yayınlandı ve bu rapora göre arkadaşlar ICE 2024 yılında 271.484 Amerika'da yasal statüsü olmayan göçmeni Amerika'dan sınır dışı etmiş. 271 bin kişi arkadaşlar. Sayıya baktığımızda Trump yönetimi dönemindeki seviyelere yaklaştığını görüyoruz aslında. Yani Biden yönetiminde sınır dışı uygulamalarının ciddi şekilde arttığını görüyoruz. Bu 271 binden fazla göçmen, bunlar yasal statüsü olmayan kişiler. Genelde bazen bana soruyorsunuz, bizim iltica başvurumuz beklemede, işte Trump gelirse bizim sürecimizi iptal edip bizi ülkeden sınır dışı edebilir mi diye. Hayır, edemez. Sizin bir iltica başvurunuz beklemedeyse mutlaka bir iltica memuru ya da göçmenlik hakimi sizin başvurunuzu dinlemek zorunda ve bir karar vermek zorunda, sınır dışı olamaz arkadaşlar bu işlemler tamamlanmadan. Peki bu 271 binden fazla göçmen kaç ülkeye gönderilmiş? 192 farklı ülkeye sınır dışı edilmiş arkadaşlar bu göçmenler. Bu sınır dışı edilenlerin %32'si suç geçmişine sahip arkadaşlar. Yani her neredeyse 3 göçmenden birinin suç geçmişi var. Trump diyor ya hep cezai durumu olan kişileri ben Amerika'dan önce göndermek istiyorum diye. İşte Biden da aynı şekilde zaten ilerlemiş. Kişiler arasında da 237 kişi bilinen ya da şüpheli terörist olarak sınıflandırılmış arkadaşlar bu rapora göre. Buna baktığımızda arkadaşlar Amerika hükümetinin bu kişilerin suç geçmişine veya terör bağlantılarına göre kamu güvenliğine tabii ki öncelik vererek kamu güvenliği odaklı bu sınır dışı etme işlemlerini yürüttüğünü görüyoruz. 2023 yılında nasılmış bu rakamlar peki? 2024 yılında 271 bin göçmen dedik. 2023 yılında 142 bin göçmen sınır dışı edilmiş. 2022 yılında 2 yıl geçmişe gittiğimizde bu sayı 72 bine iniyor arkadaşlar. 2022 yılında Gerçekten çok çok az kişi sınır dışı edilmiş Amerika'dan. Sınır dışı edilenlerin çoğu arkadaşlar, peki nerede bu sınır dışı işlemleri yapılmış? Bu kişilerin çoğu gümrük memuru tarafından sınırda yakalananlar olmuş arkadaşlar açıklamaya, bu rapora göre. Yani Amerika içerisindeki kişiler değil, ABD Meksika ya da ABD Kanada sınırından yasal statüsü olmadan girmeye çalışan, girip de yakalanan kişiler arasında, yani ICE'ın sınır dışı etme işlemlerinin büyük kısmı sınır güvenliği operasyonlarına dayanmış 2024'te. Peki iç bölgelerde, yani sınırlarda değil de Amerika'nın içerisindeki sayılar nasıl? 2022'de 28.204 kişi Amerika içerisinde yasal statüsü olmadan yakalanıp da sınır dışı edilmiş ya da cezai bir durumu olmuş da sınır dışı edilmiş. 2023'te bu sayı 44.255'e çıkmış. 2024'te de 47.000'e çıkmış arkadaşlar bu sayı. Yani Amerika içerisinde ICE tarafından yakalanıp da sınır dışı edilen kişi sayısı 47.000. Ama 2024'ün geneline baktığımızda 271 binden fazla kişi sınır dışı edilmiş. Hani sanki şöyle oluyor, bir kere Amerika içerisine girdiniz mi tamam artık hani orada sınır dışı edilmek zorlaşıyor gibi bir yorum yapanlar var bu sayılara bakıldığında. Yani bu iç bölgelerde ICE tarafından yakalanıp sınır dışı edilen kişi sayısının düşük olması bu sınır dışı etme operasyonlarının ağırlıklı olarak sınır bölgelerde odaklandığını hep gösteriyor arkadaşlar. Bu geçmişte de böyle oldu. Trump zamanında da çok büyük ihtimalle böyle ilerleyecek. Yine de söylüyorum, Amerika içerisinde yasal statüsü olmayan ve cezai durumu olan kişiler öncelikli olacak Donald Trump yönetiminin atma, yani sınır dışı etme politikasında. Evet arkadaşlar, bu 2024 raporu gösteriyor ki ICE'ın sınır dışı işlemlerinde asıl odak suç geçmişi olanlar, terör bağlantısı olan kişiler ve aynı zamanda da sınırdan yasal statüsü olmadan geçmeye çalışan kişiler. Cezai bir durumunuz yoksa, Amerika içerisindeyseniz, yapılan yorumlara da baktığımız gibi sınır dışı etmek gerçekten zorlaşıyor diye yapılan yorumlar var. Esas odaklanılan yer ABD-Meksika sınırı. Arkadaşlar 2024 yılında böyle olmuş. 2025'i de hep beraber bekleyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım sayılar nasıl gelecek. Evet, teşekkür ediyorum. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, güvende kalın.